Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte PayPal'da hesap numarası var mı? Varsa hesap numarası nasıl öğrenilir sorularına bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz değerli takipçilerimizle birlikte. PayPal diğerlerinden farklı olarak, yani diğer ödeme kuruluşlarından farklı olarak size banka hesap numarası gibi bireysel numara vermez. PayPal hesapları e-posta adresine bağlıdır. Yani bir PayPal adresi yalnızca geçerli bir e-posta adresi olarak doğrulanmış bir e-posta adresidir. Yani burada para transferi için hesap numarası değil, PayPal'a bağlı, PayPal'da onaylanmış elektronik posta adresine sahip olmanız gerekiyor. Çünkü PayPal bir banka olmadığı için sizlere hesap numarası temin etmiyor. Hesap numaranız sadece bankanız tarafından verilecektir. Siz PayPal'da sadece hesap numarası ile birlikte işlemlerinizi değil, yani hesap numarasını sadece PayPal'a banka hesabınıza eklemek için kullanacaksınız. Normal işlemlerinizde para gönderme için yapmanız gereken elektronik posta adresini kullanmak olacaktır. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.